Dubai çikolatası yiyoruz. İşte o beklenen tarihi an. Popüler kültürün kölesi olmayalım diyoruz ama bir bakıyoruz köle yerlerde sürünüyoruz köle gibi. Bunun modası geçmişti aslında. Neden yeniden hortladı anlayamadım. Hazırsak kütürdetiyorum. Aa. <laughs> Bana ne olduysa. Allah'ım. Bunun ilk yediğimle alakası yok gibi. Bakın burada çok koyu gözüküyor. Hadi ya konuşma da ye. Konuşma da ye ya. Oo. Kahvemi yapmıştım, onu da içeyim bari. Şu lokmayı da yiyeyim. Bunu da bizim evdekilere tattırayım. Hepsini yemeyeyim ayı gibi. <laughs> Sonra videodan görüyorlar. Bize kalmamış diyorlar. Ne yapayım yani? Hadi arkadaşlar gidiyorum artık, yeter. Keyif yapmaya gidiyorum. Bu arada bugün 29 Ekim.